Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza üye olup bizi beğenmeyi unutmuyorsunuz. Size bugün tuvalet eğitimini anlatacağız. Ee, Burak e, size çocuklara yardımcı olmak için. Bakın çocuklar. E, Burak tuvaletini yap bakalım oğlum. Nasıl yapılıyor, yapıyorsun? Yap oğlum. Yap oğlum tuvaletini. Çocuklar bak Burak e, tuvaletini yaptı. Sonra kapağını kapatıyor. Sonra sifonu çekiyor. Gördünüz mü? Bakın burada tuvalet kağıdı var. Buradan bir tane tuvalet kağıdı kopart Burak. Kopart anneciğim onu. Heh, onu da sildi elini, e, poposunu. Onu anneniz gösterir. Heh, bir de oturmadan önce tuvaletin klozetini aynen o şekilde siliyor oğlum. Şimdi Burak kapat kapağını oğlum. Ver onu bana. Heh, tuvaletin kapağını kapat oğlum. Evet. Şimdi Burak her tuvaletini yaptığında benden bir sticker kazanıyor. Burak stickerını seç bakalım, hangisini seçiyorsun? Pasta. Yapıştır kapıyı oğlum.
Burada da var.
Bir tane daha mı seçeceksin? Heh. Yapıştır şuradaki kapıyı oğlum. Yapıştır anneciğim.
Burada da bir var.
Tamam, buraya yapıştır. Şuraya, buraya, buraya. Buraya yapıştır. Evet.
Ama ama burada
Yapıştır. Hayır, hayır. Şimdilik buraya yapıştır. Sen şimdilik buraya yapıştır. Oraya mı yapıştıracaksın? Tamam, yapıştır. Bakın çocuklar. Burak buraya yapıştırıyor. Her zaman tuvaletini yaptıktan sonra benden hak kazanıyor. Ay ne güzel. Burak gel gösterelim oradan. Dikkat et, kabloya takılma. Gel benden. Bir şey daha göstereceğiz. Bakın çocuklar, anneleriniz size her tuvaletinizi yaptığınızda bir şey göstersin.
Bak bu ne?
Evet Bursa, Burak gel buraya. Orada bekle beni. Kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.